Ne yapacaksın? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yaptınız insanlara? Siz sakin olun. Terbiyesiz bak.
Hayır. Hayır. İkaz ettim ben.
Ne ikaz ettin? Terbiyesizlik yapmayın. Defolun gidin buradan.
Hayır.
Bu halkın yüzünden.
Hayır.
Sizin yüzünüzden bu halk.
İkaz ettim, dinlemediniz. Niye dinlemiyorsunuz? İkaz ettim.
Kesin sesini, kesin.
Hayır.
Siz bir milletvekiline bile nasıl davranıyorsunuz?
Hayır. Gayet iyi davranıyorum.
Bir milletvekiline nasıl davranıyorsunuz?
Doğru davranıyorum. Doğru davranıyorum ben.
Nasıl doğru davranıyorsunuz?
Hayır, yapmayın.
Ne ikaz ettiniz? Biz kitlemizi kontrol ediyoruz.
Hayır, edemiyorsunuz. Kaç geldi
Sizin kadar adi, sizin kadar gerçekten bu halkı bu kadar kötü yapan yok. Terbiyesizlik yaptınız.
Hayır.
Neden insanlar yaralandı? Çok mu memnunsunuz? Kim taş attı?
Hayır,
Kim taş attı? Terbiyesizlik yapmayın yani.
Hayır.
Terbiyesizlik.
Ben dinlemiyorum sizi, muhatap olmuyorum.
Terbiyesiz ya. Siz benim muhatabım değil.
Tamam, ben sizi muhatap almıyorum.
Siz, siz bunun hesabını vereceksiniz.
Tamam, veririz.
Adamlarınız ve siz bu halka yaptığınız yetmedi mi? Hadi gelin vurun, öldürün.
Hayır, Taş attınız.
İşte buradayım. Gelin. Gelin.
Saldırdınız, müsaade etmedik.
Halk, halkın ve halk hayatını yapıyorum, hadi gelin.
Tamam, ben, ben de halk adına buradayım. Ben de millet adına buradayım.
Halk adına değil.
Hayır.
Siz birilerinin şeyini
Hayır, hayır.
Hadi vurun bakın tekim.
Hayır, bir şey yapmıyorum.
Tekim burada. Tamam, ben Tamam.
Siz bana vurdunuz. Siz bana tokat attınız.
Tekim burada.
Milletvekili milletine tokat attı.
Terbiyesiz.
Hayır, terbiyesiz.
İnsanlara nasıl yaptınız?
Hayır.
İnsanlar yaralı. İnsanların üzerine, bebeklerin üzerine gaz sıktınız ya. İnsan biraz tahammül gösterir ya.
elli defa ikaz ettik.
Ne elli defası ya? Daha konuştuk, yeni gidiyoruz.
Hayır.
Bu kadar, bu kadar şey olamaz yani. Görüntüleriniz var. Adamlarınız çekiyor. Bakın görüntüleri. Daha arkamızı dönmeden insan arkasından vurmazlar. Dürüstlük insan arkasına vurmak değildir yani. Siz bir milletvekili arkadaş. Ya lütfen ya. Siz de yüz elli kişi geçti.
Ama dinlemediniz. Tamam, siz de geçiniz dedik ama siz beş kişiye geçemezsiniz.
Bu halka, bu halka bunu yapamazsınız. Bunu yapamazsınız.
Halkı çok seviyorum.
Tabii tabii.
Hayır, hiç sorun yok.
Gaz bombasıyla seviyorsunuz. Öyle şey yapıyorsunuz. Bu kadar şerefsizlik olmaz ya. Bu kadar şerefsizlik.
Söz sahibinindir.
Söz Çünkü şerefsizlik yapanlar
sahibinindir. Söz sahibinin.
Kutlamaları sırasında o, o bir polise attığınız tokat meselesini. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Ee, Öcalan acaba ne düşünmüştür o resmi gördüğünde? Eline sağlık Sabahat Bacı, senin vurduğun yerde gül biter demiş midir mesela?
Belki bir gün fırsatınız olur. Siz Sayın Öcalan'la bir e, böyle bir program yaparsınız. Kendisine sorarsınız. Türkiye kamuoyu da bunu merak e, şey merakını gidermiş olur.
Ama bilirsin aşağı yukarı ne hissettiğini, duygularını.
Ee, yani tabii bu Türkiye'de çok tartışılan bir e, konu oldu ama sadece görüne, görüntü tartışıldı.